Salam dostlar. Bir gün sizle Clash of Clans O çok çok vaktiyle Clash, clash gelmedi. Başlayın. Ona göre Clash çekirim. Açılsın Clash'imiz ve biz oyunumuza başlayalım. Bakın. Köyüme bir tane belirli bir düzen verdim. Nezadı yaxşıdırsa Ha Diyelim ki nezadı sarkı şey yok Pistir Görün buna Lan o intikam Ayaklarını bağışladı sağ ol Ve bu yapımı Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. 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 indesse eh? filero wow. uh, oh ne ah hvad skal vi nu nu det, er, det, er. Uh, det, er, det er. Tamam mı? Ne de saçtan bilmedim ya. Benim kuşlarım tak. Benim kuşlarım Bir gün varmıyorsak. A, bunu 3 saat. Yaxşı Allah şükür. Yatıb durana qalır. <coughs> Tutdu anan qalır. Bunu saat keçici yatıb duranda. Klassik yerəm, balabuş. Şey Və gün buraxılışçı. Buraxılış gündə məktəbdən buraxılışdır. Altın cidim oluyorum. Altı da. Şimdi Türkiye'de mülk de Ya da düzgün Bilmiyorum ne e, Neyse. Neyse, neyse, neyse. Hay Ona bir, Hay, ona bir daha video koydum. Ay da. Söyledim. Yani Sero. Allah Sero ne diye var? Allah. Allah yazacak. Allah.

Görün 1 2 3 Şimdi 7 8 9 10 11 13 14 15 16 17 19 20 21, 20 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 ne <laughs> 21 ha adamım var Klan Savaşı çoktan başlamıyor ama bilmiyorum Ya 10 adam istiyor ama biz Klan Savaşı çoktan ilerleyerek aral hıpı fero var. A fero bu Ay. var şey değil bu. Rot köşey. Bom bom. Bari 8 seviye, 8 saat. 9 seviyesi de var idi desem onun. Yok. İkisi de 9 elemeli. Yok, bu 7. Ha, bunun 8 seviyesi var idi. Karıştırdım. Ha, bunu 100 milyon, yinede 80 milyon. Allah büyüktü müsün? her olsun 3 teykeden.

sağ olun ve merak etmeyin ve abone olmayı unutmayın. Sağ olun, sağ olun. Biraz tez kurtarmak istedim ve 8 derece sağ olun.